UPS Türkiye Satış Müdürü Sayın Gurur Eralp geliyor efendim. Hoş geldiniz Gurur Bey.
Çok sağ olun, teşekkürler. Herkese merhaba. İsmim Gurur Eralp. UPS Türkiye'nin ülke satış müdürüyüm. Sabahtan birkaç seansta vardı. Kargo, kargo, kargo diye birkaç kere ismimiz de geçti. İzin verirseniz UPS kargo sürecini nasıl elleçliyor, kargo sürecinden ne anlıyor ve bunu nasıl yönetmeye çalışıyor, bunu anlatmaya çalışacağım size. Aslına bakacak olursanız kargo sektörünün hayatı Covid'den önce ve Covid'den sonra diye ikiye ayrılabilir. Covid'den önceki süreçte herhangi bir paketin A noktasından B noktasına kadar serüveni ve teslimatıyla sorumluydu kargo şirketleri. Covid bize şunu öğretti. O paket A noktasından B noktasına kadar giderken hangi süreçlerden geçiyor? O süreçlerle nasıl bilgi veriyoruz müşterimize? Müşterimiz B noktasında dediğimiz nihai varış noktasını değiştirmek istiyorsa, ki yolda giden paketin teslim noktasını değiştirmek çok kolay değildir. Bunu nasıl yönetiyor? Ve nasıl yönetmeli? Birazcık daha bilgi teknolojilerini nasıl kullanmalı? İşimiz bu tarafa doğru evrildi diyebilirim. Bize de çok şey öğretti Covid. Önce biraz UPS'ten bahsedeceğim. Dünyada UPS ne kadardır bu işi yapıyor, nasıl yapıyor? UPS 1907 yılında Amerika'da kurulmuş. Geçtiğimiz seneyi 100.3 milyar dolar cironun üzerinde bir satışla kapattı. Bu da bizi dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi durumuna getiriyor. Tüm network'ümüzde 220'den fazla ülkede kendi network'ümüzde paket taşımacılığını yapıyoruz. 540 binden fazla çalışanımız var tüm dünyada. Ve ortalama günde 24.3 milyon paket her gün teslim ediliyor UPS network'ünde. UPS Türkiye ne yapıyor? İşimiz hem uluslararası hem yurt içi olarak düşünebilirseniz bunu Türkiye'de yapabilen tek firma UPS. Yani buradan aldığımız bir paketi, örnek veriyorum Denizli'de öğlene kadar aldığımız bir paketi ertesi gün Amerika'nın batı kıyısında New York'a teslim edebiliyoruz. Veya bugün yine Denizli'den aldığımız bir paketi ertesi gün İstanbul'a teslim edebiliyoruz. Tüm bunların kontrat aşamasından nihai takip aşamasına kadar tek bir kişiyle muhatap oluyorsunuz. Ve UPS kendi network'ünde kimseye bu paketi vermeden dağıttırabiliyor. 2021 yılı bizim için önemli bir mihenk taşı. 2021 yılına kadar UPS kiralık bir uçakla tüm ihracat paketlerini Almanya'daki Köln'deki hub'ımıza götürüyordu ve oradan bütün dünyaya dağıtıyordu. 2021 yılında UPS Hava Yolları'na ait Boeing 777 tipi uçağımızla, öz mal uçağımızla bu işi yapmaya başladık. Haftanın 6 günü uçağımız İstanbul Havalimanı'ndan Köln'e hareket ediyor. Aynı şekilde Köln'den de İstanbul'a geri geliyor.
Kapasitemizde %40 arttırdık. Hep bu işte biraz önce anlattığım Covid'den önce, Covid'den sonra senaryosunu düşünürseniz o paket artışı bizim iş yapış şeklimizi kendimizi daha geliştirerek yapmamız, daha müşteri odaklı yapmamızın paket artışıyla gelen sonucu. 220 ülkeye paketleriniz UPS Network ile dağılıyor. E-ticaretten bahsetmek istiyorum biraz çünkü çok büyük bir fırsat görüyoruz biz e-ticarette. Benim şahsi düşüncem bugün ihracata nasıl bir değer veriyorsak, nasıl bir önem veriyorsak e-ihracat, ihracatın da önüne geçecek. Çünkü bunun çok ciddi bir kolaylığı var, çok ciddi bir kapasite artışı mümkün. Bunu da biraz sonra göstereceğim. 8.1 trilyon dolarlık bir pazar öngörüyor e-ticaret, e-ihracatta dünya. 5.2 trilyondu 2021 sonundaki pazarın kapasitesi. Türkiye ne yaptı bu dönemde? Türkiye'de %50 büyümesini gerçekleştirdi. 2,5 milyar dolara ulaştık e-ticarette. İnanılmaz büyük bir fırsat var hala önümüzde. Zaten şimdi göreceksiniz. E-ihracat, ihracatın neresinde diye dönüp baktığımızda dünyada %4'ünde ve Türkiye'de bu kadar artan kapasite, bizimle beraber değerli rakiplerimizin de kapasitesi arttı. Siz ihracatçıların kendi volümleri arttı. Biz ama halihazırda ihracatımızın %0.6'sı e-ihracat olarak çıkıyor. İnanılmaz büyük bir fırsattan bahsediyorum. Pazar büyüyor, daha da büyüyeceğine inanıyoruz. Ne yapıyoruz bununla ilgili? İşte öz mal uçağımıza döndük, daha hızlı, daha network, daha kuvvetli yapmak için. Ama biz çok ciddi anlamda KOBİ'leri de desteklemeye çalışıyoruz. Biraz önce yaptığım B2B matching programlarında, görüşmelerinde anlatmaya çalıştım. UPS'in gönüllü e-ihracatı, önce ihracatıydı ama sonra e-ihracatı nasıl geliştirebiliriz, nasıl büyütebiliriz diye çalışmalarımız var. Bunlardan iki tane örnek çok öne çıkıyor. Bir tanesi kadın ihracatçı programı. Biz istiyoruz ki kadınlarımız ne işle uğraşıyorsa uğraşsın evinde, bunu e-ihracata dökebilir mi? Çok güzel bir örneğimiz var. Aydın'da bir incir üreticisi ablamızı bulduk, teyzemizi bulduk. Örnek vermek gerekirse kilosunu 8 liraya satıyordu yurt içinde incirlerini. Programa dahil oldu. Anlatmaya çalıştık. E-ihracat nasıl yapılır, nasıl yapılmalıdır diye. Amerika'ya satmaya başladı incirlerini 8 dolara. 8 liralık incirini 8 dolara Amerika'ya satmaya başladı. Üzerine inovatif gelişmeler yapmaya başladı. Paketini düzeltti. Üzerine çikolata koymaya başladı incirin. Böyle bir hediye paketi haline geldi. O paket 80 dolara satmaya başladı. Aynı incir ne kadar değerli, ne kadar müşteriye odaklı olmaya başladı. Kendi dilimizle hep bunu anlatmaya çalışıyoruz. 9500'ün üzerinde kadınımıza dokunduk ve onları e-ihracata başlattık. Standta da anlatabilirim ama bunların hem her aylık düzenli eğitimlerle, herhangi bir ücret karşılığında olmayan eğitimlerle biz e-ihracatı nasıl geliştiririz? Hep bunun peşinde olduk. Aynı zamanda bir de Export Akademimiz var. O daha da kapsamlı bir program. Bir günü kapsıyor. Burada da gerçekten A'dan Z'ye, işleyişten, Marketplace'te mağaza açacaksanız nasıl açmanız gerektiğinden, hangi evraklara ihtiyacınız olduğundan, hangi teslim noktasında nasıl bir zorlukla karşılaşabilirsiniz ki UPS'in hangi ürünü burada size destek olabilir? Bunların hepsini anlatıyoruz. Ve burada da çok ciddi bir gelişim kat ettik. 8.000'in üzerinde KOBİ'mizi ihracata başlattık bu görüşmelerle. Devam edecek. Covid'den önce hep canlıydı, yüz yüzeydi, görüşüyorduk, konuşuyorduk, dokunuyorduk birbirimize. Maalesef Covid bunu online'a çevirdi ve online devam ediyoruz. İnşallah tekrar böyle canlı canlı bu toplantılarımızı, görüşmelerimizi de yapmaya devam edeceğiz. En son sayfamda işte ne yaptık? Onu geliştirdik, uçağımızı büyüttük, kapasitemizi arttırdık, KOBİ'lere dokunduk, daha da onları ihracatını arttırmaya çalıştık, ülke daha çok kazansın diye. Ve bu arada da biraz daha teknoloji tarafına da yatırım yaptı UPS. Özellikle herkesin karşısına çıkıyor işte marketplace'ler, marketplace'lerle yapılan entegrasyonlar, bu entegrasyonların çok ciddi anlamda çabuk olması gerektiği, o ürünün satıldıktan sonra herhangi bir tekrar işlem görmeden UPS takip numarasıyla söz konusu marketplace üzerinden siparişe çevrilmesi en büyük odağımızdı. Kendimiz geliştirdiğimiz Smart adını verdiğimiz akıllı dijital sunum çözümümüz var. Burada da biraz önce en başta anlattığımın karşısına çıkacağım. Çünkü herhangi birimizle, satıştan herhangi bir temsilciyle görüşmeden bir ihracatçı, e-ihracatçı kendi hesabını oluşturabilir. Kendi parasını hesabına yükleyebilir ve karşılığında hiç kimseyle muhatap olmadan barkodunu oluşturduktan sonra kuryesinin kapısına kadar geldiğini ve o takip numarasıyla teslim sürelerimiz doğrultusunda ürünün teslim olduğunu ve bu takibi de marketplace üzerinden çok rahatlıkla yaptırabildiğini göreceksiniz. Bu ürünümüz gelişiyor, gelişmekle de devam edecek. Çünkü bunun da bir sonu yok. İşte 3-4 tane marketplace'e çok ciddi entegrasyonumuz var. Etsy ile var. Daha da büyüsün istiyoruz. Shopify ile var. Daha da büyüsün istiyoruz. Amazon'u almak istiyoruz bu bünyenin içine. Biraz daha kendimizi bu tarafta da daha görünür, daha bilinir kılmak istiyoruz. Bütün sunumum buydu. Umarım biraz bilgi verdim. İhtiyacınız olanları daha da detaylı konuşmak için standta bekleriz. Zaten buralardayız. İnşallah beraber oluruz tekrar. Çok teşekkür ederim.